Merhaba. Şimdi
Tableti bırak.
video çekiyoruz. Ne göstereceğim? Şuradan. Ne oldu? Nerede? Ya nerede? Heh, buradaymış. Arkadaşlar bakar mısınız? Aslında bu Barbie'yi de abim yırttı bunun dışını. Böyle.
Görsünler. Beni görsünler. Bu son ay, bu son sayfa. Aa.
Şöyle lol bebekli bir kalemim vardı. Ben onu çok seviyorum. Ben çok beğendim. Halam almış bana bunu. Şöyle bir silgim vardı arkadaşlar. Şu silgiyi çok seviyorum ben. Şu an ucunu bu kadar açtım. Şu an ucunu bu kadar açtım. Ama normalde arkadaşlar şuraya basıyorsun. Basıyorsunuz. Basıyorsunuz dağılıyor ya, ondan sonra kapatıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey gibi. Videomuz.